Cine beş T V'den herkese merhaba. Ee, bugün Dobra Dobra'nın e, ilk bölümünü çekiyoruz. İlk misafirimiz kim olacak bakalım? Begüm Polat. Ee, ben kime ilk haber yaptıysam e, kesinlikle bir başarı grafiği çizmeye başladı. E, bunlardan birisi de e, Begüm Hanım. Begüm Hanım bana, e, Begüm Hanım Ankara'dan e, tanıyorum. E, sosyal medyadan e, tanışıyorduk e, öncelikle. E, klip çekmişti. Sesi de çok güzeldi. Ve ben e, Begüm Hanım'a ilk haberini yaptım. Hatta e, yaptıktan sonra da e, bayağı da e, geldi. E, yüzde konuştuk. E, bayağı da sohbetler ettik kendisiyle. E, o zaman Bağdat Caddesi'ne de gelmişti aynı zamanda. Begüm Polat e, çok başarılı olacağını tahmin edebiliyordum zaten. Ve e, arkasında durdum. Bir tane değil, e, aşağı yukarı yirmi tane haber desteği verdim. E, ve haber desteği verdikten sonra e, bugün tamamen bir de denk geldi, haberlerde falan gördüm. E, Begüm Polat e, şu anda Türkiye'de e, en önde gelen e, ses sanatçılardan birisi oldu. Ve tebrik ediyorum kendisini. Bunu neden anlatıyorum? Yani e, şu, kime ilk haber yaptıysam başarılı oldu. Sadece Begüm Polat değil. E, ileriki e, günlerde e, bütün isimleri açıklayacağım. E, kötü değil tabii ki de, hep iyi olacak. E, iyi haberler e, oldu zaten. Kötü bir haber değil. E, ve şunu e, söylemek istiyorum. Vereceğim isimlerin hiçbiri e, inkar etme şansa sahip değil. İlk haberleri ben yaptım çünkü. E, onun dışında da telefon bağlantısı olabilir, arayabilir, itiraz edebilir, edebiliyorsa tabii ki de, etmek istiyorsa da, konuşmak da istiyorsa benim telefonum herkesin elinde vardır. Tekrarlıyorum, sıfır beş yüz elli beş sıfır otuz beş on iki yirmi beş. Beni arayabilir, canlı yayına bağlanabilir. Her türlü e, hakkını kullanmak isterse kullanabilir. Ama bende çok belgeler var. O belgeler e, nedir? Kötü belgeler değil. E, hep iyi belgeler. Yani e, yaptığım haberler, konuşmalar hepsi mevcut. O bakımdan hiç kimseye e, şey etmiyoruz. Yani e, kötülemiyoruz. Ya da hiç kimsenin hakkında kötü bir yorum yapmıyoruz. Sadece ben kime ilk haber yaptıysam başarılı oldu. Bunu kanıtlıyorum. Başka bir şey yok. E, Begüm Polat, e, çok iyi yerdesin. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. E, ama insanlar şunu bilmeli. Geldiği yeri unutmamalı. Bir. İkinci şık, sana ilk haber kim yaptıysa, kim destekliyse hiçbir zaman unutmayın, olur mu arkadaşlar? Ve teşekkür ediyorum. Begüm Polat, yolun açık olsun.